Savaş Bey, şimdi daha önce Türkiye'nin burada alacağı pozisyon açısından bundan sonraki süreç de önemli. İşte çok eleştirilen bir Suriye politikası vardı. En son Rusya Devlet Başkanı Putin Esad'a Türkiye ile görüşmelisin, Erdoğan'la görüşmelisin telkinine bir ön şartla geldi Esad ve bunu reddetti. Bu dakikadan sonra aslında Türkiye'nin eli daha da güçlenmedi mi ve bu süreç o Suriye meselesini halletmek için bir kriz yaşanıyorsa da fırsata çevrilebilir mi? Hala böyle bir fırsat varsa tabii.
Özellikle Halep'in düşmesi Türkiye için en önemli pazarlık kozlarından bir haline geldi şu an. Şu tablodan en fazla kazananlardan biri şüphesiz Türkiye. Bunun altını çizmek gerekiyor. Zaten İran ve Rusya bu operasyon başladığı ilk günden beri Türkiye'yi bu operasyonun arkasındaki zihin olmakla suçladı. İki eksen üzerinden, evet, iki eksen hatta üç eksen üzerinden.
Basınında evet bu tarz haberler çıkıyor.
Birisi Türkiye'yi fırsatçılıkla suçladılar. Fırsatçılığı birazdan açacağım neden fırsatçılık dediklerini. İkincisi Moskova, Soçi ve Astana sürecinde varılan mutabakatlara ihanet etmekle suçladılar.
Uymamakla, uymamak.
Üçüncüsü ve sizin sorunuzla biraz daha yakın. Uzun süredir Beşar Esad'a çağrı yapan ancak cevap alamayan Türkiye devlet aklının böylesi bir yeni saha gerçekliğiyle birlikte, özellikle Halep'in düşmesiyle birlikte Beşar Esad'ı daha kolay bir pazarlık kozuyla masaya oturtabileceğini söylediler.
Durum. Yeni bir durum. Savaş Bey, şu da var, yani hiçbir ülke, yani sahada eli olan aktörlerin hiçbiri bir askeri harekattan söz etmiyor. Herkes diplomasi, yani benim en azından takip ettiğim kadarıyla.
Kim harekete geçirdi sorusunu bulacağız şimdi ikimiz.
Orada Savaş Bey, orada ben de ek yapayım.
Buyurun hocam.
Esad neden yanıt vermedi sizce?
Efendim?
Esad neden cevap vermiyor Türkiye'ye? Onu da açarak.
Esad neden cevap vermiyor?
Olumlu, yani olumlu yanıt vermiyor. Yani işte Türkiye'ye bölgeden çık ön şartı bu.
Evet. Ya bu süreci okuyamadığı için mi sizce?
Bence süreci okuyamamaktan öte Esad'ın perspektifiyle Türkiye'nin perspektifi Suriye'de birbirinden çok farklı. Bu bağlamda Esad'ın ön şartları Türkiye'nin kabul edebileceği şartlar değil. Bu noktada da Esad işin en başından beri İran ve Rusya gibi iki müttefikle yola devam ettiği için aslında Türkiye'ye cevap verme zorunluluğunu kendisinde hissetmiyor. Bunu da altını çizmek gerekiyor. Çünkü tırnak içerisinde böyle bir ihtiyacı hissetmediği için zaten şu an Türkiye Halep'i bir pazarlık unsuru olarak kullanmaya çalışıyor.
Halep üzerinden de bugün grup toplantısında Sayın Bahçeli önemli bir mesaj verdi.
Bakın, kesinlikle. Hocam perspektifi çizdi ancak şunun altını çizmek gerekiyor. Suriye'de son 6 gündür yaşanan perspektif 7 Ekim 2023'te Hamas'ın İsrail'e saldırısından sonraki gelişen dominonun yeni bir ayağı. Bunun altını çizmek gerekiyor.
Yeni bir evre.
Evet.
Sadece iç savaş açısından mı, Orta Doğu açısından?
Orta Doğu açısından.
Tüm Orta Doğu açısından.
Şimdi soru şu, 2016'dan bu yana herhangi bir harekette bulunmayan Heyet Tahrir Şam neden bir anda şimdi özellikle de Lübnan ve İsrail'in ateşkes mütabakatına başladığı gün böylesi bir olaya başladı. Bu çok
Evet.
Ve bu ölçekte.
önemli. Evet.
Ve bu ölçekte.
Düğmeye basar.
Bu çok önemli bir kilit soru. Bunun da cevabı birkaç nokta, bunun altını çizmek gerekiyor. Öncelikle demin hocam bahsetti.
Estağfurullah.
Hizbullah ve İran milisleri Suriye içerisinde Beşar Esad'a en önemli desteği veren kara unsurlarıydı.
Evet.
Ancak yeni bir evre yaşandı. O evre şuydu. Öncelikle Hizbullah içeride, kendi içinde İsrail'den çok ağır darbeler aldığı için kurmay zekası ve Hasan Nasrallah gibi çok önemli bir lideri, ki Hasan Nasrallah sadece Hizbullah'ı değil, bütün Orta Doğu'da mukavemet ekseni olarak adlandırılan, yani İran'a bağlı milis güçlerin tamamını harekete geçirebilme ve yönetme kabiliyetine sahipti. Pek çok darbe, kurmay zeka, silah teçhizatı yok olunca İsrail'le Lübnan Savaşı'nın sonucunda Hizbullah'ın odağı zorunlu olarak Suriye'den Lübnan'a kaymak zorunda kaldı. Bu yaratılan ilk boşluktu Suriye sahası içerisinde. İlk güç boşluğuydu.
Ha orada bir durumu yakalayamama, tehlikeyi hissedememe, hissetseniz dahi ön alamama gibi bir, ama yani insansız hava araçları falan kullanıldı yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama kim verdi?
İşte kim verdi yani?
Batı verdi. Kanatlı roket bizim envanterimizde yok. Yani eğer bulsalar bugün Türkiye'nin ipliğini pazara çıkartmışlardı. Hepsinin Batı mahreçli oldu. Bakın suikast silahları verdi. Gece görüş dürbünleri verdi.
Gece görüşü.
Hepsinin verdikleri şey şu. Şimdi bir soru daha soracağım. Bakın çok önemli. Bakın bu kadar iş olurken hemen hemen bütün alt kadroya kadar bütün suikastler yapılarak ortadan kaldırılırken bu İdlib'de 36 tane örgütün liderlerine niye bir şey olmadı?
Neden olmadı?
Colani'ye neden bir şey olmadı? Bunlar üzerinde son kullanma tarihiyle yapılan kast için verilen işte zamanı şimdi bu kask görebilirdi. Hiçbir şey. 10 milyon dolarla aranıyorsunuz. Colani takım elbisesini giydi. Aslında daha önce yerel kıyafetlerde dolaştı. Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı.
Ki kendisi IŞİD'in daha önce Suriye emiriydi yani.
<laughs> Evet, eminliği yani.
Emiriydi, IŞİD'in Suriye emiriydi.
Neden olmadı?
Nedir biliyor musun? Bütün mesele burada Şam, değerli kardeşim ortaya koydu. Şam ve Ankara yakınlaşmasının engellenerek buraya İdlib'e baskı yaparak, yani 50 bin askeri çıkarttığınız zaman burada 6 milyon, yani bugün Hamas'ta gibi daha böyle Sinem, ben yani titreyebilirim diyorsa <laughs> tamam.
Hocam çarpılmayın. Voley isterseniz lede dok eliniz elektrik çarpmasın size. <laughs> Allah korusun. Dikkat edin.
Bu şekilde 6 milyon insan var. Ben bunun yakınlarına kadar, çünkü çok 18 kilometre mesafede gittim. Oralara giderek gördüm. Ya bu havada karın içerisine gittiğim zaman için söylüyorum. Karın içerisine çıplak ayakla basan çocuklar var. İnim inim inliyorlar burada. Ve halının altına süpürülerek Türkiye'ye boca edilmesi gereken göç için bu hareketi yapıyorlar. Yani Türkiye'nin efendim siyasi hedefine, siyasi hedefi çok, Sinem çok önemli.
İşte mesele o zaten.
Siyasi hedefine ya diyor ki Amerika Birleşik Devletleri bunları biraz uğraştıralım. Değil mi efendim? Biraz evvel değerli dostum çok güzel söyledi. Hamas'ı bitirdik. İşte tekrardan saat yeri komanı istikameti devam ediyor. Geldi saat yeri. Bu alanlar birliği, direniş ekseninin ikincisi de Maronitler girmesiyle, Hristiyan Maronitler devreye girmesiyle bitti. Bundan sonra Suriye. Bundan sonra neresi? Irak.
Şimdi İdlib neden çok önemliydi? Göç aldığımız en kritik, en ciddi noktalardan bir tanesiydi.
Tabii gayet tabii ittiriyorlar.
Şimdi Türkiye yeni bir göç tehdidiyle karşı karşıya mıdır?
Evet, kaldırabilir mi? Yani buradan hani bu Halep işi, şey düzeltiyorum, Halep diyorum. Lübnan işi olduğunda herkes dedi ki Lübnan'dan bize adam gelir mi? Yok ya, ben o zamanlar dedim. Bakın bizim en önemli şeyimiz bunu bize silah olarak kullanacaklar ve kullanıyorlar. Kim kullanıyor? Amerika ve İsrail bize karşı kullanıyor. Sadece bize değil, bir de değerli dostumun sormuş olduğu cevabı bir katkıda yapmak istiyorum. Şimdi 18 Kasım 2024 tarihinde her şeyi biliyoruz. Biz Amerika'nın bütün özel temsilcisi Brett McGurk bilmem ne biliyoruz ama Putin özel Suriye temsilcisini pek kulağımızı vermiyoruz. Alexander Lavrentiev kalktı, Lavrov da eşlik etti. Türkiye Cumhuriyeti yani değil, çağrılı kuvvetler dışında kim bir çağrılı kuvvet? İran. Çağrılı kuvvet kimdir efendim? Çok açık da söylüyorum. Rusya, onun dışındakiler işgalcidir dedi ve Türkiye'nin adını zikretti. Yani Moskova'dan yükselen ses Türkiye'yi işgalci kuvvet olarak tanımladı. Oysa biraz evvel söylediğim gibi bu bir NATO'nun projesiydi.
Peki bir Berkan